Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpük şeyi yapacağız arkadaşlar. Nasıl olduğunu göstereyim. İlk ben suyu doldurayım. Siz o zamana kadar burada bekleyin. Arkadaşlar o zamana kadar burada bekleyin. Ben suyu dolduruyorum. Kuru alıyorum. Bunu şeyini kesiyorum, geliyor.
Hayır.
Arkadaşlar
Bayram gelmedi mandalina. Kolonya da bizi mikroplardan korur.
Geldim. Babamı da aldım. Geldim. Arkadaşlar bardak, hortum, 3 şey lazım. Bir de küralar. Küralar içine döküyorum bak. Gözümüzün üstünde. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çaltıyorum. Sonra bunu yine aynı yerine koyuyorum. Sonra kapımı kapatıyorum arkadaşlar. Ve videomu geçiyorum. Bakın arkadaşlar karıştırıyorum. Böyle köpürcüler gittim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğrendim. Arkadaşlar fazla hızlı yapmayın. Su dökülür üstünüze. O da ben sileyim bu köpükleri.
Ama sağlığın hakkında yalan söylememelisin Pele.
Oh.
Konuşabilirsin.
Nehir akmıyor.
Olamaz. Arkadaşlar 4 abone oldu. 2018'de yenilmez beşlileri kurdum arkadaşlar. 2018 abo.
Seni hasta mı? Hasta değil. Misket'in yuvasına götürecek, merak etme.
Ah.
Tabelayı okusan yeter.
Arkadaşlar elime su dökülüyor. Fazla hızlı yapmayın. Arkadaşlar her yerime köpük girdi ya. Al siz de bakın. Buraya gel. Köpük partisi. Köpük partisi. Köpük partisi. 4 dakika olmuş. Arkadaşlar bak yapıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Allah şişer şişer şişer.
Bana neler oldu? Su nasıl kirlenmiş?
Onu henüz bilmiyoruz. Ama su başka canlılara zarar vermesin diye önüne sit yapmış.
Biz de az kalsın siti kaldıracaktık.
Biz değil.
Biz tabelayı okuduk. Sen hemen suya daldın.
Üzülme mandalina. Ellerini yıka.
Arkadaşlar ağzıma öyle girdi köpük.
İyileşirsin.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Al siz de. Al size. Dur ağzımı sileyim, ben videoyu bitireyim. Sildim. Ya bunu da boşaltacağız. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve